Selam arkadaşlar. Bugün size Tayland sokak yemeklerini göstereceğim. Yani Tayland'da gezdiğiniz zaman sokakta görebileceğiniz ve yiyebileceğiniz yemekler olacak. Yani genellikle bizim yediğimizin aynısı, gene örneğin tavuk et ama bunların yapılış farkı, yapılış tarzı biraz daha farklı bizimkilerden. İlk görünüşte belki biraz ürperiyorsunuz ama sonuçta bizim yediğimiz ürünler sadece pişirmesi, baharatları. Örneğin biz işte kanadı falan normal mangalda yaparken bunlar da küçük şişlere takıp kızartıyorlar. Üzerine farklı baharatlar e, kattıkları için biraz farklı geliyor ama göreceksiniz. Genellikle deniz ürünleri falan aynı. Neyse hadi görelim. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi arkadaşımız şişi takmış ve odun kömüründe şiş yapıyor. Tavuk şiş. Bunların hepsi tavuk. Yani Tayland'a gelirim de aç kalırım diye düşünmeyin. Türk dönercileri de çok. Bakıyorsunuz eğer şiş severseniz tavuk etini geliyorsunuz böyle alıyorsunuz. Arkadaşlarım size yapıyor taze taze, sıcak sıcak. Burası sadece tavuk yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Chicken tikka.
Chicken ha.
Chicken tikka, Indian food.
Indian food.
And here chicken Mexican.
Mexican. Arkadaşlar, arkadaşlar burası burası şeyler tavuk eti Hindistan usulü.
And garlic chicken. Fifty baht.
Burası da yine tavuk eti. Bu, bu da şey Meksika, Meksika usulü. Yani gördüğünüz zaman biraz ürperiyorsunuz ama sonuçta bizim yediğimiz tavuklar farklı farklı ve farklı baharatlarla yapılıyor.
Garlic chicken.
Garlic chicken. Ve bu da şeyle e, garlic yani sarımsaklı tavuk. Gördüğünüz gibi yani tavuk sonuçta. Ve bu da yapan ustamız. Kapırmakrap. Bunlar da bıldırcın arkadaşlar. Bıldırcın ızgara. Mangal mı diyelim?
Evet arkadaşlar, burada istediğinizi alıyorsunuz ve burada mangalda hepsini size kızartıyorlar. Kızartıp veriyor. Tabii bak şu gördüğünüz baştaki tavuk eti, bu domuz eti. Şimdi bunu hepsini yediği için gördüğünüz gibi buradan seçiyorsunuz. Zaten bazıları kızarmış oluyor. Burada ısıtıyorlar. Gördüğünüz gibi. Ve her şey seyyar burada. Evet arkadaşlar, bunlar tavuk eti. Yani şu tavukun kanadı. Bu tavukun tavuk butu. Bu da o şeyden çıkan küçük etler gördüğünüz gibi. Böyle yağda kızartıyorlar. Yani aynı patates kızartı gibi yağda kızartıyorlar. Bak butlar içerisinde. Yani böyle dışarıdan görünüşte biraz farklı gözüküyor ama sonuçta hepsi tavuk eti bunların. Yani yapılış tarzı farklı, baharatları farklı, farklı baharat kullanıyorlar. Yani tavuk sefer, severler için hiçbir problem olmaz. Yani korkacak bir şey yok. Patates kızartır gibi yağda kızartılıyor. Hepsi bu. Kapı makrap.
ค่ะ ค่ะ
Bu gördüğünüz gibi patates yuvarlaması. Bunu aynı şekilde işte bu patates kızartır gibi burada yağımız var. Normal patatesi biraz baharatlı şekilde yapıyorlar. Ve bunların hepsi sokak, yani caddelerde yapıyorlar. Gördüğünüz gibi bu ablamız da kapı makrap. Burası da sushi sevenler için gördüğünüz gibi türlü türlü renklerden, işte sosisinden alın da pirinçine, içerisinde vallahi bin bir türlü işte balık, somon balığı, normal balık, karides. Gördüğünüz gibi bunlar sushi tarzı yapılmış sokaklarda. Tatları gerçekten çok güzel. Ben yedim. Burada yapan arkadaşımız. Kapın kap. Kapı. Tuzunda ateşte, közde pişiriyorlar. Benim haftada en az iki üç defa yediğim balık işte bunlar. Yani bunlar da kızarmış etler, dilim dilim. Bunlar bizim bildiğimiz küçük balıklardan. Bu tavuk butu arkadaşlar. Bunu böyle şeye takıyorlar kızartmak için. Ve şu da balık gördüğünüz gibi. Biraz daha farklı pişiriyorlar ve bunlar da balığın küçükleri kesilmiş parça parça halinde. Gördüğünüz gibi.
Yani yapılış tarzı farklı. Üzerindekiler de gördüğünüz gibi çok acı biber abi. Yani o kadar acı yiyorlar ki bizim bu acı biberi yememiz biraz şeydir. Gördüğünüz gibi burası balıkla ilgili ne varsa işte burası sosis. Ve bunlar da balık yemekleri. Balık buğulama, işte balık haşlama, hayır ne derseniz o. Ve burada da yanında garnitürleriyle beraber. Orada kızarmış biberler. Bunlar da balık sosları. Bunlar sossuz hiçbir yemek yemezler arkadaşlar. Genellikle acı olmayan yemekleri pek e, <laughs> yemezler. Bunlara zehir gibi acı olacak anca yiyebiliyorlar. Yani. Genellikle yemek kültürümüz biraz farklı olduğu için örneğin biz kahvaltı otururuz, zeytin, peynir falan. E, Tayland arkadaşlar gelmişti bizimle. Yani zeytinin peynirin ne olduğunu bilmeyenler var. Tabii ki turistik yerler farklı. E, turistlerle takıldıkları için çoğu, yani turistlerin yediği yemekleri biliyor ama Tayland'ın içerisinde zeytinin peynirin ne olduğunu hala bilmeyenler var. Çünkü e, yani onların yemek yeme kültürü saati falan ayrı. Bizimkilerin yemek kültürümüz saatimiz ayrı bizim. Çünkü sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği, e, sabah kahvaltısı yapıyoruz ama burada öyle kahvaltı diye bir şey yok. Yani günlük hangi yemeği yiyorlarsa sabah beş altıda aynı balık da yiyemiyorlar. Örneğin kızartma da yiyemiyorlar ki çok yoğun yani. Onun için yani yemek kültürümüz biraz daha farklı. Ama ben seviyorum sonuçta. Hadi görmeye devam edelim. Bu da pasta çeşitleri gördüğünüz gibi. İçerisinde çilek falan var genellikle. Bunlar da yuvarlak şekerli yapılmış. Bunlar da yani bizim yediğimiz pastaların hemen hemen aynısı. Bunlar da tatlı çeşitler arkadaşlar. Türlü türlü gördüğünüz gibi. Bunlar da tatlılarımız. Bu pirinç, normal pirinç ve yapışkan pirinç yapıyorlar. Sticky rice diyorlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar da turşu tarzı. Bin bir türlü hepsinden yapılıyor gözü, gözünüz gibi. Pastalar.
อะไรนะ
Bunlar kurutulmuş balık arkadaşlar. Bir yani türlü türlü balıkları kurutuyorlar böyle. Bunları böyle çekirdek niyetine yiyorlar. Hepsi hepsi kurutulmuş balık.
เก็บทำไมอ่ะ
Karidesin bebekleri.
เอาไม่รู้เหรอ
มูโยนเข้าไปทำไมอ่ะ
เอาถามเจ้าของร้านดิ
Yani burada hangi yemeği yerseniz yiyin yanında kesinlikle acı biber şart. Acı olmadığı da olmuyor maalesef. Vallahi işte bunlar da Taylandların kendi e, damak tatlarına göre yapılmış farklı türlü yemekler. Ha, yabancılardan yiyen var mı? Var tabii ki ama yani sevmek gerek. İlk, ilk bakışta biraz e, ilginç gözüküyor ama yani insanlar yaptıkça veya tadına baktıkça <laughs> alışıyor ama yiyenler var. Arkadaşlar ne kadar Tayland olsak da yani Tayland yemeklerinden farklı yani Türk restoranı diğerleri var. Daha önce söylediğim gibi ama onlardan değil de yani madem geldiniz Tayland'ın farklı yerlerinde orada e, Türk restoranları yok. Genellikle turistik yerlerde olduğu için mesela burada örneğin Taylandların yaptığı şu anda size göstereceğim zaten. İşte tavuk, pirinç. Yani pirinç pilavın üzerine tavuk eti falan koyuyorlar. Göreceksiniz. Yani herkesin yiyebileceği genellikle evde yaptığımız yemeklerden birisi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gördüğünüz şöyle büyük bir kasede size çorba veriyorlar. Çorbanın yanında iki tane sos, acılı ve tatlılı. Pirinç pilavı. Pirinç pilavın üzerinde iki türlü tavuk. Birisi normal but, birisi de o tavuk göğsü böyle marine yapılmış baharatlı. Yanında salatasıyla beraber. Yani bunu herkesin yiyebileceği bir şey. Gördüğünüz gibi. Ben bunlardan bir de noodle soup çok sevdiğim için yani bu herkesin rahatlıkla yiyebileceği bir yemek. Pirinç pilavı ve tavuk eti yanında çorbası ve soslarıyla beraber. นี่ครับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ Yemek yediğim yer burası işte. Arkadaşlar bu banana cake. Bu sadece yumurta ve muzdan yapılıyor. Sadece yumurta ve muz. Gördüğünüz gibi arkadaşımız hamurunu açıyor ama çok ince. Ya inanın e, ellerini falan yağlıyorlar. O kadar ince oluyor ki bizim baklava hamuruna benziyor. Yani o kadar ince.
Yani şu anda açılımını yapıyor arkadaşımız. Bunları genellikle e, Tayland'ın e, Müslüman bölgesindeki halk yapıyor. Yani herhalde oranın kültürü, gördüğünüz gibi sıcak kızgın yağın üzerine koyuyorlar ve karıştırmış olduğu yumurta ve muz küçük küçük kesti gördüğünüz gibi. Ve bunu böyle koyuyor. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine kapatıyor ve sağlı sollu pişiriyorlar. Yani arkalı önlü diyelim daha doğrusu. Evet. Şu anda kızarıyor. Yani ilginç. Ben, ben seviyorum. Çünkü içerisinde sadece muz ve yumurta olduğu için. Yani hem muzu da seviyorum, yumurtayı da ve üzerine de istediğiniz şeyi koyuyorsunuz. Örneğin çikolata veya vanilya tatlandırıyor veya tatsız da yiyebiliyorsunuz ama genellikle çikolata ve vanilya koyuyorlar. Ama ben sadece çikolata alıyorum. Çünkü vanilya koyduğun zaman biraz daha fazla tatlı oluyor. Yani tadı bayağı tatlı olduğu zaman da pek pek de şey olmuyor. Zaten muz da biraz tatlı derken yani gördüğünüz gibi her şeyi bitirdi. Kaba koyuyor ve bunun üzerine de çikolatasını sürdükten sonra yemeğe hazır.
Chocolate.
Hadi afiyet olsun. Bu da vanilası. Çikolata, vanilya, hamur, muz ve yumurta.
Sugar. Take away. Take away.
Deniz ürünleri, karides ve istakoz muydu? Buharda pişiyor. Buharda pişirip bu da sahilde oturanlara satıyorlar. Bunlar da Hindistan cevizinin, cevizinin daldan koparılmış hali. Ve böyle getiriyorlar. Burada da işliyorlar. Gördüğünüz gibi yemek isteyen olduğu zaman hemen şuradan kesiyorlar böylece. Çöple beraber içiyorsunuz. Hindistan cevizi. Arkadaşlar bu Hindistan cevizin e, genellikle yani yabancılar e, içinin suyunu içiyorlar ama Tayland'da içinin suyuyla beraber içinden çıkan e, Hindistan cevizi ve buzla karıştırıp böyle mikser yapıp soğuk halde içiyorlar. Çünkü burada genellikle hep soğuk içtikleri için. E, bu da biliyorsunuz bizim turistik yerlerde de satılıyor. Yani patatesin kızarmış hali. Bu döndürerek kesiyorlar dönecek şekilde. Ve bu da bizim bildiğimiz normal patates yağda kızartıyorlar.
Ya bunlar da pirinç. Pirincin üzerine işte tavuk eti, domuz eti veya deniz ürünlerinden farklı şeyler koyuyor. Hazır alıp anında yiyebiliyorsunuz. E bunlar da zaten hazırlanmış mangallar ve bunları aynı zamanda da e, mangalda hemen ateşte közleyip size veriyorlar. Bunlar de deniz ürünleri. Bunlar da aynı, siz seçiyorsunuz hangisini istiyorsanız. Mangalda anında hemen kızartıp, bunların da kendine göre böyle acı veya tatlı sosları var. Hangi sosu istiyorsanız o sosa batırıp size veriyor veya hiç sos istemezseniz de sossuz veriyorlar. Ama genellikle acı sosla daha güzel gidiyor. Yani ben soslu seviyorum. Arkadaşlar buzları döküyor üzerine bozulmasın diye. Bu da genellikle yabancıların çok tercih ettiği. Çünkü yabancılar biliyorsun ekmek sevdiği için böyle işte sarımsaklı ekmek falan kızartıyorlar. Bu etle beraber yabancılar bayağı. Tayland'da yiyor ama Taylandlar da yiyor ama yabancılar biraz daha ağırlıkta. Hadi afiyet olsun. Sizlere böyle resimde göstereyim. Gördünüz. Bunlar hep genellikle tavuk ve domuz etiyle yapılmış yemek çeşitleri. Yani çorba tarzı. Altına pirinç makarnası koyuyorlar. Pirinç makarnasının üzerine siz hangi eti isterseniz onu ekletiyorlar. Gördüğünüz gibi tavuk bulu. Yani her isteğe göre çorba var burada anlayacağınız. Genellikle kalabalık olan caddelerde böyle herkes arabasıyla gelir belli bir saatlerde. Herkes yaptığı yemekleri böyle sunarlar. İşte meyvesinden yemeğine, içeceğine kadar. Herkes böyle sırasıyla durur. İnsanlar hangi yemeği veya sebzeyi almak istiyorsa onu alıyorlar. Ve işte belli bir saatten sonra herkes evine gidiyor. Genellikle bunları akşamdan veya sabahtan evlerinde hazırlıyorlar. Hazırladıktan sonra hazır halde getirip burada da müşteriye sunuyorlar. Ama ben seviyorum böyle şeyleri. Yani sonuçta sevdiğim ürünler olduğu için sıkıntı olmuyor benim için. Bunlar da Tayland'ın kendi damak tatlarına göre yapılmış sebzelerden. Yani, yani bunu biz de yeriz sonuçta ama yani gördüğünüz gibi işte sebze ve tavuk eti farklı farklı şeylerden. Bunlar da çorbaları. Bunları kanom çin diye bir şey var. Spaghettiye benziyor. Pirinç makarnası. Onların üzerine koyup yiyorlar. Vallahi ben seviyorum. Çok da güzel oluyor. Yani Tayland'a gelirseniz yani denemenizi e, tavsiye ederim. Gerçekten güzel. Görün, görüntüşe, görünüşe pek aldanmayın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yemekler.
Bunlar da kızarmaya hazır hale gelmiş şişlerimiz ve bunların hepsini gene ağırlıkla tavuk gördüğünüz kadar hep çöpten şişlere takıyorlar. Gerçekten güzel ya. Bunlar da aynısı tavuk eti, işte tavuk ciğeri, tavuk şu kanadı. Yani genellikle ağırlıkta tavukla ilgili ne varsa hemen hemen her şey var burada. Şu kırmızı et, işte ananas veya biberle, ananas ve biberle beraber kızartıyorlar. Bu da bildiğimiz sosis. Yani genellikle bizim yediğimiz ürünler değil. Ve şu gördüğünüz kare olan da e, pirinç arkadaş. Pirinci böyle düz hale getiriyorlar ve kızartıyorlar. Pirinci de kızartıyorlar. Aynı şey et gibi. Burada farklı sebzeler de şey aynı haşhaş dövmüş, dövdüğümüz dibeklere benziyor. Biraz bunun ağzı biraz daha geniş. Böyle sebzeler de böyle dövüyorlar hepsini. Birbirine karıştırıyorlar farklı soslarla. Yani farklı bir damak tadı. Sonuçta bizim yemeklere benzemese de kullanılan malzemeler hemen hemen yani üç aşağı beş yukarı aynı olmasa da benzeyen de var diyeyim yani. Bu da şey işte mantar. Bunu da yapan ablamız. <laughs> Ve bu arkadaşımız da yapıyor. Yo, handsome man. Çay.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างนี้ อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
Çeker. Ne? Vallahi ben böyle neşeli insanlara bayılıyorum ha. Vallahi bu abimiz o kadar neşeli ki. Vallahi o kadar da memnun değil, beni de çek diye dedim. Çekeceğim tabii ki seni de. Ben neşeli insanları severim. Bu da bak, ablamız ne güzel domuzu takmış. Sağa sola yerlendir diye yerlendiriyor. Bunları genellikle büyük market yani büyük iş sahipleri yaptırıyor. Müşterilere bedava dağıtıyor. İşte benim en çok sevdiğim çorba bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve devamlı e, çorba yediğim yer burası. E, bunun içinde yine işte pirinç e, makarnası yani ispagetti tarzında ve baharatlar ve et suyuyla yapılmış, e, et suyuyla yapılıyor bunun e, çorbanın suyu. İşte içerisine farklı farklı baharatları katıyorlar. Gördüğünüz gibi bir tür çok ve istediğiniz eti koyduruyorsunuz. Ben genellikle hep tavuklu tavuk eti koyduruyorum. Gördüğünüz gibi bak her şeyi içerisine kattı ve üzerine et suyunu koyuyor.
İşte hepsi bu arada. İçerisindeki makarna, et ve otlar var. Ve tabii ki bunun üzerine de bir sürü acı biber koyuyorum ki acısız zaten yemiyorum. Ya bunlar da masanın üzerinde işte soyadan alın da maydanozu, nanesinden, turşusundan böyle gördüğünüz aklınıza ne geliyorsa her şeyi masanın üzerinde alıp istediğinizi yiyebiliyorsunuz. Genellikle benim yemek yediğim yerler hemen hemen hep aynı. Şimdi buraları hep bildiğim için buranın çorbasını seviyorum. Gördüğünüz gibi her şeyi koydum, baharatını falan. Bunları böyle alıyorsunuz. Yani burada yemek yediğim yerler hemen hemen hepsi belli. En iyi yerleri seçtim kendi damak tadıma göre. Yani ona göre ne istersem alıp yiyorum. <laughs> E bunun yapılışı da Pad Thai arkadaşlar. Yani Tayland e, makarnası tarzında. Bunu da böyle şey olarak karıştırılarak gerçekten güzel. Yabancılar yiyor çünkü makarna olduğu için karışık baharatlarla. Tadı da çok güzel. Tayland'a geldiğinizde denemenizi tavsiye ederim. Tayland'ın olmazsa olmazı Taylandca Somptam, yabancılar papaya salad diyorlar. Göreceksiniz şimdi. Bunu çok acı yiyorlar. Acı olmadığı zaman zaten tadı olmuyor. Bu papaya meyvesinden yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Hemen taze taze kesiyor. Gördüğünüz gibi bizim haşhaş dövdüğümüz gibi, yalnız bunlarınki biraz daha farklı. Acı biber, sarımsak, işte papaya, içerisine koydukları bu uzun fasulye gibi, yani birçok şey koyuyorlar. Herkes kendi tadına göre, isteğine göre ne istiyorsa onu koyuyorlar. Bu da buranın küçük domatesleri. Bunlar farklı tat veren aromalar. Bol limonlu yapıyorlar.
Ya bu Tayland'ın arkadaşlar olmazsa olmaz yemeği Somptam papaya salad. Yani nereye giderseniz gidin bunu yemeyen yoktur. Bunu yemediler mi de kolay kolay doymazlar. Yani öyle söyleyeyim size. Bu da limon. Sos. Tavuk pardon balık suyundan yapılıyor. Bala diyorlar. Yani bu tadını farklı bir tat katıyor. Çay ve şeker. Yani Tayland'ın olmazsa olmaz yiyeceklerinden Somptam papaya salad. Buraya farklı şeker arkadaşlar. Burada sarı renkli tatlı bir şekeri var. Onu koyuyorlar. İşte papaya dediğimizde bu. Ve yanına da yeşillik garnitörlerini koyuyorlar. Ve olay bitiyor. Sıra yemeğe. Arkadaşlar size şu an gösterdiğim ya çok küçük bir bölüm. Yani hepsini göstermek için dakikalar ve programlar yetmez ama ilerleyen programlarda daha farklı, daha yiyecekler detaylı bir şekilde gösteririm. Yani ileriki programlarda farklı konularla, farklı videolarla görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.